Ee, arkadaşlar deprem olmuş.
Şikayet ederseniz çok sevinirim. Hatta buna özel bir video çekmeyi yapmayı düşünüyorum.
Lamba falan sallandı. İyi misiniz bu arada?
Fakat hani ne gerek var değil mi?
Ee,
Değmez bu tarz insanlar için. Şimdiden teşekkür ederim.
korktum.
Uf, nerede kaldı bu İlayda ya?
Ondan sonra
Sonunda ya, nerede kaldın?
A- abla
Geldim geldim.
<laughs> ablam canım ablam.
Hadi gidelim bir an önce. E hadi o zaman. Koş otobüsü kaçıracağız.
Evet arkadaşlar, siz iyi misiniz?
Geldim.
Balıkesir'de, Bursa'da, Isparta'da olmuş.
Kızlar görüşüp burcunuza gelsenize, siparişler hazır. <clears throat> Peki.
Deprem bildirimi falan da gelmedi ama ne oldu ki acaba?
Al kızım şunu. Şunu da al.
Zaten ben e, böyle bir korktum.
Allah! Yandı ya. Bak hep sizin yüzünüzden.
Annem babam da uyanmadı.
E, biz ne yaptık ki? Ya sus, bir de konuşuyor. Hadi seni kızım götür.
Yani arkadaşlar ne oldu?
Masanın numarası kaç bilmiyorum ki.
Saat on e, saat biri kırk üç geçiyor gece.
Beş numara masa. Şimdi bana böyle diklenme, götür. Ya sabır.
otuz dört
İlayda, e, siparişleri götürüyorum da.
e, otuz dört <laughs> otuz üç geç oldu.
Ne demek ya? Peki. Ben sanırım sana çok kaba davrandım.
Bir baktım.
Bunun için gerçekten çok özür dilerim.
Allah Allah dedim. Ne oluyor acaba dedim.
Sorun değil ya, anlamış olmanız yeterli. Peki, anlayışın için de teşekkür ederim.
Allah'ım yemin ederim ağlayasım geldi, ağlayamadım.
Ne demek? Tamam, ben seni işinden etmeyeyim. Peki.
Ee, böyle kalemlik düştü.
Oğlum sırf senin için yine aynı restoranta geldik ya. Ne var ya, hem yemekleri güzel diyorsunuz.
Ben Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bildiğim bütün duaları okudum.
Yemeklerinden çok kızları güzelmiş sanki. Hey Allah'ım ya.
on on beş dakika sürdü.
Neyse ama yemekleri gerçekten de güzelmiş. Aha geliyor. Tekrar hoş geldiniz efendim.
Bir dakika, ben bir su içip geliyorum.
Siz gelecek efendim.
Arkadaşlar evet, herkese geçmiş olsun bu arada.
Afiyet olsun sizlere.
Ee, inşallah olmaz bir daha.
Şöyle koydum, afiyet olsun. Kolundan tutar ve yaklaştırır yani kendine.
Hafif bir sallandı gibi ama.
Benim siparişim ne zaman gelecek? İleride kulağına doğru eğilir. Sabrederseniz gelecek efendim.
Ay
Afiyet olsun sizlere. Oğlum ne oluyor lan size? İlk geldiğimizde yamaç, şimdi sen.
panik atak.
Demek ki sorun sendeymiş kardeşim. Oğlum ayıp ediyorsunuz he. Ela gel sen. Geldim.
Yok yok.
Al sen de bunu gö... Aa, yedi.
Aha.
Ya Allah'ım ya.
Deprem oluyor.
Hazır. Al sen de bunu götür.
Allah'ım Allah'ım bismillah.
Oğlum geliyor. Al sen bu tabağı, ben istemiyorum.
Arkadaşlar deprem oldu.
Oğlum ne yapıyorsun? Ee, bu tabak hangimizin de acaba?
Bir daha.
Benim de.
Ee, bayağı bir şiddetli deprem oldu. Şimdi haberleri açacağız.
Yanlışlıkla gitti yine. Valla tekrar şey yapmakla uğraşamam.
Annem babam inşallah uyanmaz.
Üzüm.